AK Parti Ordu Milletvekili İhsan Şener ziyaret etti.
Yani 20 öğrenci oturmuş vaziyette bekliyorlar. Ellerinde bir
AK Parti Ordu Milletvekili İhsan Şener, tarım işçilerinin çalışma ve sosyal hayatlarının iyileştirilmesi kapsamında eğitim gören çocukları ziyaret etti.
Nereden geldin? Ne yapıyorsun? Burada çalışmıyor musun?
Saraytepe Mahallesi Konaklama Merkezi'nde bulunan işçileri ziyaret eden Vekil Şener'e Fatsa İlçesi Milli Eğitim Müdürü Ekrem Cinoğlu ve partililer eşlik etti. Çocuklarla tek tek ilgilenen Vekil Şener, öğrenciler gibi sırada oturarak ders dinledi. Şener ayrıca yapılan hizmetlerden fındık işçilerinin memnun olup olmadığını sorarak sorunlarını dinledi.
Şeref verdiniz.
Nasıl burada huzurunuz, rahatınız iyi mi?
Evet, çok iyi.
Çalışmalar. Tabii fındık da Buraya nereden geldiniz?
Kimisi Adıyaman'dan gelmiş.
Yok yok, öyle değil. Bunlar siz herhalde bir yerde bir işi bitiriyorsunuz. İşte fıstık işi bitiyor, pamuk, pamuk işi bitiyor, fındık, fındık işi bitiyor, kayısı. Böyle dolaşıyorsunuz. Nereden geldin mesela sen?
Biz Tokat'tan geldik.
Ne yaptınız orada? Ne yaptınız?
Orada çapa yaptık.
Çapa.
Pancar çapası.
Burada tabii bir yakınlık oluşuyor. Herkesin gideceği yer belli, bahçeler belli değil mi?
Evet, bahçeler belli.
Kolay gelsin. Size iyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
AK Parti Ordu Milletvekili Mustafa Hamarat esnaf ziyareti.
Neredesin?